Gelin hep birlikte Doktor Plazma Mobil Sağlık Yazılımı'nın nasıl çalıştığını inceleyelim. Toplu taramadaki hasta listenizi Excel olarak hazırlayın. Daha sonra Excel listenizi sisteme yükleyin. Tüm hastaların testleri kendi istem havuzuna dağıtılacaktır. Her havuzda akciğer grafisi, solunum fonksiyon testi raporu, odio kulak değerleri, otoref göz değerleri gibi teknisyen verilerini sisteme girebileceğiniz pencereler vardır. Her tetkik ilgili doktora elektronik olarak iletilecektir. Doktorlar ister cep telefonlarından, ister tablet veya bilgisayarlarından kendisine iletilen tetkik bilgisini görüp raporunu yazacaktır. Yapay zeka programı olan Sincap, doktordan gelen yorumları otomatik olarak P D F formatlı raporlara dönüştürür. Sincap, üretmiş olduğu raporları P D F formatına dönüştürüp buluta yükler. Hastalar T C kimlik numaralarıyla, kurumlarsa kendilerine verilen şifrelerle internet üzerinden raporlarına ulaşabilirler.